Merhabalar. Bu akşamki menümü sizlerle paylaşmak istedim. Bu akşam menümde kuru fasulye, bulgur pilavı ve karışık salatam var. Bugün salatamda birkaç tane domates canım çekti, kullandım. Zeytin, marul, dereotu, maydanoz, havuç kullandım. Zeytinyağı ilave ettim ve şey nane ve biraz da zerdeçal ilave ettim. Kuru fasulyemi normal kuru fasulye domatesli pişirdim. Benim e, domates sosu hazırlamıştım. Onlarla pişirdim. Bulgur pilavını da aynı şekilde soğanlı ve domates sosuyla birlikte pişirdim. Nane, pul biber, karabiber, çeşitli baharatlar ekledim kendi damak zevkime göre. Bayağı porsiyonlarım büyük gözüküyor aslında şeyde e, videolarda ama çok fazla değil. Yani küçük ölçülerim, bu ölçü küçük. Bazen e, şey yapıyorum yani hepsini bitiremiyorum. Ölçülerim büyük gözükse de hepsini bitiremediğimi söyleyeyim sizlere. Çünkü mesajlarda çok fazla falan diye yazılıyor. Hepsini bitiremiyorum. Yani sonuçta istediğim kadar yiyebilirim. Şey yapmıyorum yani kendi vücut ölçümü kendim belirliyorum. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenip abone olduğunuz için kanalıma teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Yarın üçüncü seviyenin son akşam yemeğini yiyeceğiz. Bunu hatırlatayım size. Dördüncü seviyeye niyet edeceğiz. Yarınki videomda e, anlatırım size nasıl yapacağımızı. Herkese sağlıklar diliyorum.